Hareketi Derneği Kahramanmaraş Şubesi'nden arıyorum.
Kahramanmaraş'ta bir sivil toplum örgütü Ramazan ayı dolayısıyla 25 ailenin bakkal borcunu ödedi.
Bizde. 612 lira borcunuz gözüküyordu. Biz veresiye defterindeki borcunuzu kapattık inşallah. Artık borcunuz yok.
İMH Kahramanmaraş Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Akpınar öncülüğünde Ramazan ayı nedeniyle başlatılan kampanyada bakkallara borcunu ödeyemeyen ihtiyaç sahibi 25 aile tespit edildi. 25 ailenin toplamda 17.500 lira borcunu kapatan Mehmet Akpınar ve ekibi borcu ödenen vatandaşları tek tek cep telefonuyla arayıp bilgi verdi. Borçları ödenen vatandaşlar ise cep telefonuyla görüştükleri sivil toplum kuruluşu yöneticilerine teşekkürlerini iletti.
Hareketi Derneği'nden arıyorum abi. Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Biz Bağlarbaşı'nda muhtarın bakkalına uğramıştık da
Evet.
veresiye defterlerini siliyoruz. Onu kapattık.
Evet.
Borcunuz kalmadı. Haberiniz olsun diye aradım.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Aha muhtarım burada, bir şey diyeceksen de.
Sağ ol, sağ ol hocam. Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre versin.
Bol dua et Mustafa abi inşallah. Arkadaşlara sağ olsunlar. Keselen ömrüne bereket versin.
Sağ ol muhtarım, sağ ol.
Sen de sağ ol abi, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar Mustafa abi.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol hocam, sağ ol.